Aigrain'in Telegram grubuna katıldıysanız bakın burada CertiK sertifikasını onaylanmasına az kaldığını belirtiyor. Aynı zamanda Binance ile ilgili çok fazla paylaşımlar var. Yani burada demek istiyor ki ben direkt Binance borsasında listeleme yapacağım. Şuradaki videoları, şuradaki görselleri burada CertiK sertifikasının onaylanacağını belirtmişler. CertiK sertifikası nedir? CoinMarketCap'te de listelenecek. Biliyorsunuz Binance borsası Ethereum ağını kullanan kripto para birimlerini direkt listeliyor. Bunlardan bir tanesi de hiç kuşkusuz Aigrain olacak. Çünkü adamlar oldukça iddialı. Tamamen Binance borsasına odaklanmış durumdalar. Peki Aigrain nedir? Videonun açıklamalar kısmındaki Aigrain web sitesinin ön satış linkine tıkladığınız zaman böyle bir sayfayla karşılaşacaksınız. Şuradaki menüleri kurcalayarak Aigrain hakkında daha fazla bilgilere sahip olabilirsiniz. Aynı zamanda yapay zeka teknolojisine sahip olduğunu ve bu dalda lider konumda olduğunu söylemekte fayda var. Diğer menüleri de inceleyerek daha fazla bilgilere sahip olabilirsiniz. Aigrain'in ekosistemi, yol haritaları oldukça etkileyici bir yapıya sahip. Biraz daha aşağı indiğiniz zaman bakın tüm dilleri kapsadığını ve tüm ülkelerde oldukça ses getiren bir proje olduğunu belirtmişler. Ayrıca şuradaki menülerde boy gösterdiklerini daha önce de söylemiştim. Tam yüz bin iş dünyasında oldukça ses getiren bir yapıya sahip olduğunu belirtmişler. Biraz daha aşağı indiğimiz zaman burada Aigrain hakkında daha fazla bilgilere sahip olacaksınız. En aşağı indiğiniz zaman bakın burada Telegram, Twitter ve Instagram hesapları var ama çoğunlukla Telegram ve Instagram'dan paylaşım yapıyorlar. Buradan da sosyal medya linklerine tıklayarak gruplarına katılabilirsiniz. En başa geri gelelim. Bakın burada çok güzel bir örnek var. A I token diyor. Buraya basıyorsunuz. Burada bu kripto para biriminin çok daha güvenli olduğunu white paper'larından zaten belli. altı sayfalık bir white paper'a mevcut. Bakın yüzde yirmi partnership, yüzde yedi ön satış, yüzde on beş marketing, yüzde on beş developer, yüzde kırk üç ekosisteme pay bırakılmış durumda. Erçilme ağını kullandığını söylemiştik. Aigrain'i bilgisayardan nasıl satın alırsınız? Hemen geri gelelim. Bakın sağ üst tarafta Buy A I token diyor. Buraya basıyorsunuz. Bilgisayardan almak isteyenler için söylüyorum. Karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Buradan önce cüzdanı bağlamanız gerekiyor. Hemen bağlayalım. Connection Wallet butonuna basıyorsunuz. Bakın cüzdanımıza giriş yaptık. MetaMask cüzdanımıza Binance borsasından Ethereum gönderebilirsiniz. Ethereum üzerinden alınabiliyor. Bakın buradaki satın alma butonu turuncu oldu. Mesela bir Ethereum'luk veya iki Ethereum'luk. iki Ethereum'a ne kadar veriyormuş? elli dört bin adet Aigrain veriyor. Buradan direkt buy butonuna basarak MetaMask cüzdanınıza veya Trust Wallet cüzdanınıza Q R kodu okutma bölümünden şuradaki Q R kodunu okutarak direkt ön satışa katılabilirsiniz. Referans kazancı da elde edebilirsiniz. Cep telefonundan Aigrain nasıl alınır? Bu videonun açıklamalar kısmına bir tane YouTube linki bırakacağım. O videoda cep telefonuna nasıl alınır onu gösteriyorum. yirmi gün sonra ön satış sona erecek.
Listeleme sürecine başlayacaklar. Aigrain'in ön satışına nasıl katılınır? MetaMask cüzdanı nasıl oluşturulur? MetaMask cüzdanına Ethereum nasıl gönderilir? Referans linki nasıl oluşturulur? Hepsi şu videoda mevcut. YouTube kanalımızın ana sayfasına bak. Bakın bu videonun linkini de şu an izlemiş olduğunuz videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Ama YouTube kanalımızın ana sayfasında şu videoyu izlerseniz aklınıza hiçbir soru işareti kalmayacak Aigrain ile ilgili. Ama cep telefonundan nasıl alırım diye soracak olursanız bakın kanalımızda bir tane video var, görüyor musunuz? Şu videoyu izleyebilirsiniz. Bu videonun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Şunu söylemek istiyorum. Aigrain'in fırsatını kaçırmayın. Aigrain'in Telegram grubuna mutlaka katılarak ama mutlaka katılarak paylaşımları kaçırmayın. Boğa sezon öncesi bombalar tek tek patlayacak. En büyük bombayı da Aigrain patlatacak. Adamlar oldukça iddialı. Binance borsasına listeleme yapacaklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.